Siz Mehmet Saim Bey?
Nasılsınız hakim bey?
İyiyim.
Belki duymuşsunuzdur. Oğlumu kaybettim.
Evet. Başınız sağ olsun.
Evdeki matem havasından bunaldım. Şöyle bir temiz hava almak istedim. Tesadüf bu ya. Sizi görünce de bir merhaba diyeyim dedim. Zira son zamanlarda bütün dikkatim sizin üzerinizde.
Öyle mi? Neden acaba?
Nazif Kara'yla ilgili kararınız beni ziyadesiyle şaşırttı. Hiç beklemiyordum. Kızım Feride o dosyaya baktığı için ben de ister istemez alakadar oldum. Belki Feride Şadoğlu o dosya yüzünden mesleğini kaybedecek.
Biliyorum, biliyorum.
Sizinki çok ani bir karar gibi geldi bana. Zannımca Nazif Kara suçlu değil. Ama siz birdenbire kalemi kırıverdiniz. Benim de içime bir şüphe düştü. Acaba devletimizin bu değerli hakimi zor durumda mı? Onu zorlayan birileri mi var? Ne dersiniz hakim bey? Yanlış mı düşünüyorum?
İyice belli lan. Benim adım Barut Necdet, anladın mı oğlum? Adım niye Barut Necdet biliyor musun? Birincisi fitilim kısa, çabuk sinirleniyorum. İkincisi ise barut kokusunu çok seviyorum. Yani bana yamuk yaparsan sade yumruğumu değil, kurşunumu da yersin. Anladın mı lan? Anladın mı? Hoş geldin aslanım.
Gönder herkesi, konuşacağız.
Kaldırın lan bu iti. Senin hesabını sonra göreceğim.
Hayırdır sen gene neye celallendin?
Mahir abiyle ailesini sen öldürmeye çalıştın değil mi? Emri sen verdin.
Osman biri yere düşse sen de benden bileceksin ama ha!
Abi yalan söyleme! Yalan söyleme!
Osman! Ben bir aileyi katledecek kadar cani miyim? Ulan her şeyi geçtim be senin sevdiğin kız! Senin sevdiğin kızı öldürecek kadar cibiliyetsiz bir adam mıyım ben?
Kimden öğrendi o zaman? Kimse bilmiyordu nerede olduklarını. Ayten abladan duydun değil mi? Ayten abladan öğrendin.
Osman! Olayın ne benimle ne de Mahir'le ilgisi var. Bu alemde senin bilmediğin çok şey var. Racon gereği sana söyleyemem. Ama bana inan. O gece o aile çok başka bir ateşin ortasına düştü, anladın mı?
Ben bileyim o ateşi. Sen söyle bir ben bileyim o ateşi.
Osman! Senin bu sevdiğin kızı elinden alan kancık var ya. Komiser bozuntusu.
Yasin.
Yasin.
Ee.
Kabadayılar peşinde. Kellesini istiyorlar. O gece de Yasin'i indirmek için taradılar orayı. Yani senin anlayacağın o akşam o aile yanlış zamanda yanlış yerdeydi. Mevzu bundan ibaret. Anladın mı?
Vay vay vay. Anlattıklarınızla başım döndü resmen. Bunlar çok ciddi meseleler, kabul edilemez.
Maalesef öyle. Tehdit edildim. Yoksa ben o kalemi asla kırmazdım. Ama Allah'tan ipin ucunu tuttum. İşin başında kim var bilmesek de Maşa'nın kim olduğunu öğrendim.
Ne alırdınız efendim?
Bana bir sade kahve lütfen. Siz?
Ben de şekerli.
Çok üzüldüm. Çok. Masum bir adamı neden öldürmek istediklerini aklım hafsalam almadı.
Belli ki bir menfaatleri var. Yolun sonuna varıldığında nasıl bir pislik çıkar ortaya bilemiyorum. Ama Mahir Kara. Çok kararlı, iyi niyetli bir insan. Ben de ona elimden gelen yardımı yapacağım.
Ben biliyorum Mahir abiden nasıl nefret ettiğini. Herkesi kandırabilirsin ama beni uyutamazsın Barut Necdet. Hemen senin masallarınla büyüdüm. Şerbetliyim yani.
Tamam lan tamam. Tamam. Madem bana inanmıyorsun Selim'i çağırayım da sen ona sor. Selim! Selim!
Emret abi.
Şimdi Osman sana bir soru soracak. Sen de namusun şerefin üzerine ne biliyorsan doğrusunu söyleyeceksin. Anladın mı lan?
Peki abi.
Sor. Sor!
Alemde bu Yasin komiserle ilgili öldürme kararım çıktı.
Evet Osman kardeş. Karar verildi. Yasin'i indirecekler.
Benimki şekersizdi, karışmasın lütfen.
Merak etmeyin efendim.
Bizatihi bu konuyla ben alakadar olacağım. Sizin güvenliğiniz de çok önemli. Emniyetle görüşeceğim. Siz de Mahir Bey'e her şeyi anlatın, bilsin, hakkıdır. Tespit ettiğiniz gibi cevval bir genç. Bu işin peşine düşecektir. Ben de ona destek vereceğim. Neyse, ben müsaadenizi isteyeyim. Böyle vicdanlı bir hakim olduğunuz için sizi canı gönülden tebrik ederim.
Desteğiniz için çok teşekkür ederim. Feride Hanım'a taziyelerimi iletin lütfen.
Elbette, elbette.
Osman. Osman.
Senin ne işin var burada Songül?
Merak ettim, dayanamadım geldim. Ne oldu, ne diyor abi?
Feride Hanım. Feride Hanım.
Feride gelmedi. Başım çatlıyor Mualla. Ağrı kesici aşağıda getirir misin?
Tabii ki Kerime Hanım.
Kusura bakmayın, geç haber aldım. Allah'tan gitmemişsiniz. Akın Bey? Akın Bey?
Teşekkür ederim hala.
Mehmet Saim Bey, bir şey diyeceğim. Feride Hanım'ın odasında bunu buldum. Melih Bey ablasına bırakmış. Feride Hanım da arayıp duruyordu. Acısı da çok büyük. Şimdi bunu ona nasıl vereceğim?
Ne o baba? Bana mı?